Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim çıkmayacağımı mı düşündünüz? Dijital Serik izliyoruz bugün sizlerle. Yapacak bir şey yok. Dijital Serik izleyeceğiz. Artık küfür var mı diye bilmiyorum.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingla, Ragatha, Jax ve de Kaufmo. Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle. Güneşten ve aydan daha ötede.
Ay mı?
Ne?
Kaç ay? Beş ay. Yani Cumhuriyet yüz yaşındayken çıkmış. <laughs> Ne oldu?
Kane, şuradaki senin N P C'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Ucube ne demek ya?
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Sensör eklemek.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Çekiştir çekiştir.
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Koparacak gözünü.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
Aa yavrum. Bir şey demem gerek. Bu, bu mi? Suratı yavş, bit yavrusuna benziyor. Yavşağa benziyor. Yavşağa da benziyor yani. Aç şunu.
Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme Çaylak.
Çaylak mı?
Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor?
Duyamadınız ki.
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz.
Ne diyor?
Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Ee, küfretmek hariç tabii.
Aman tanrım. Şey, peki ben nasıl geri döneceğim?
Ben yapıyorum sanki. Peki ben. A a.
Aa, şey, duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak...
Aş. A şey. Aş.
E...
Dönemezsin.
Ne?
Ne diyor çocuğa abi?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Bir birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
<laughs> Böcek mi?
Adam delirmiş.
Deli bence de.
He.
Bombi.
Aa, tamam evet, şimdi anladım.
Bunların hepsi rüya değil ki.
Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak, öyle değil mi?
Sen öyle san.
Komedi maskemi kırmışlar.
Kim?
Ee Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Jax.
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim.
Annesini küfür edersin.
İşte tam karşımızda çadır.
Kendi
Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz.
Kendine annesine küfür eder.
Örnek vermek gerekirse
Ne yazıyor? Düşün sen düşün.
top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Kafa senin mi?
Ee, hepsi bu kadar mı peki?
Bana mı öyle gel?
Tabii ki değil. Burası boşluk.
Boşluk mu ne?
Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme.
Boş. Yoduk. Ya.
Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Ya. Yıt. Boşluk.
Bu...
O yüzden burada kalıyoruz.
Ne yok lık.
Böylece yüzlerce gözün hep üstünüzde olabilir.
Boşluk yazmışlar.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ah! Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Yapma.
Bekle, o da ne?
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Bu bu.
Ben hallettim patron.
Uy.
Niye böylesin ki sen?
Ne?
Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Ah.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. E, tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Dijital Alisi, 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 Aliyasi, Ali.
Ama ben yemin ederim.
Ne?
Dijital halüsinasyonlar.
Alisasyon, alilasyon, alilasyon bu ya.
Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
Bombi.
İsmim mi? Benim İsmim... E, Aa, aman tanrım!
Allah olsun.
Adımı neden hatırlayamıyorum?
Buraya gelen herkes adını unutuyor canım Pomni.
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Ee, adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma.
King Bonnie. Bonnie.
Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Bonnie. Bu mu olacak? İç bu çiçi.
Aklında bir şey var mı?
İç bu çiçi.
Ha, fark etmez.
Olsun hadi.
Seç bir şey işte.
İç bu.
Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin?
İç bu çiçi.
X tıtı çiçi.
İç bu çiçi.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim.
Bombi.
Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Bonnie. Bon.
Şey olur.
Bonnie. Bon.
Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax.
Bonnie. Bonnie.
Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Bonnie. Jack. Kanka.
Ben onu söyleyeli beş dakika oldu.
Sen macera sever misin?
Bonnie.
Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, pasta, kremalı pasta.
Bonnie.
Seni parazit!
Tıt.
Aa, aslında pek sevmem.
Ulan.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum.
Olsun olsun olsun. Ay ah kafam.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca.
Grafik toplamacı mı? Grafik toplamaca mı?
<laughs> Bu doğru.
Grafik toplamaca ne arkadaşlar?
Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Şöyle ki, glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi
Değil nasıl?
Aa, e, yaramaz mı?
dızlayan yaratıklardır. Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor.
Ben o zaman burada böyle otururum. Ay, masa içeri girdi gördünüz mü?
Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Gitti. Reklam. Gitti.
Dediğini gram anlamadım.
Aa, Caine'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar.
Aa, diye top kaçıyor, duydunuz mu?
<laughs>
Kendi adına konuş.
Saat kaç?
Beni bulmak isterseniz s**tin gidin.
Aa!
Aa, tanrım olamaz, hayır.
Ay, zaten bu seferlik çalışmadı.
Olamaz, Zooble'ı şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek?
Aa, bekle. Kaufmo'ya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Kafa?
Benim yıkılmaz şatom.
Kaf Kafa delirdi.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım.
Kaf, kafa delirdi.
Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu.
Yalan Allah aşkına keçiler mi?
Ya dijital sirkte bir keçi falan yok.
Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim.
Çöp yesin. <laughs>
Aa, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil.
Çöp yesin nedir ya?
Çünkü bunlar bir rüya.
<laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor.
on beşinci dakikasında on dakika kaldı.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar.
on beş
Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani.
yirmi
Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı.
beş.
<sighs> Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledecek.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar.
Deliriyor. Kafa gibi deliriyor.
Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Palyaço mu? Palyaço mu? Evet, palyaço dijital.
Komedi maskem yine kırılmış.
Komedi. Aa.
Ah, ah! Ah, Gangle, korkuttun beni.
Kinger.
İşte kaldığımız yer burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir... Aa, bak odan hazır bile.
Tatlı.
Şey, ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Cimbom Galatasaray Avrupa Fatih.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Ee, yirmi
Aa, ama şu an bunları düşünmeye
bir tane hesaplama yapalım arkadaşlar. on yedi dakika bakın. beş beş daha yirmi, sonra bir beş daha otuz dakika eder.
gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Yo. Delirmiş bombe.
Biz neden buradaydık? Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik.
Ah, belki de başka bir yerdedir.
Kapıyı kır, kapıyı kır, kapıyı.
Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek.
Odayı aç odayı.
Bende odanın anahtarı var.
Ne?
Aa, bekle, ne, ne, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Çek.
Eh, bende herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha, bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir.
Ha bu arada.
Bulursan haber et canım. Şey, çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Jax! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Allah korkak tavuk zaten.
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani?
Korkak tavuk.
Zaten bakmadan bilemezsin.
Aa! Korkudan
Her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Aa, Kaufmo soyutlanmış.
Aa, bu ne böyle?
Ama sorun yok. Aa, sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman... Şey pekala, belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz.
kaçın. Ne oluyor?
Kaufmo dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim.
Aa! Yala dövdüm biraz.
Şey, Pomni, buradan bizi çıkarman mümkün mü acaba?
Çıkar. İkinci bölüm.
Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
İkinci. Kolu gitti çocuğun.
Üzgünüm.
Ay. Oo. Oh. Aa, ters yürüyor. Ne oluyor arkadaşlar? Sessizlikte.
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Ah, doğru. Hatırlattığın için sağ ol. Bu işte pek iyi değiliz sanki.
Ne haber? Millet.
Jax! Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki? Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Eh, iyi bari. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
Oh!
Abo! Okey.
Ve on dakika, on bir dakika kaldı.
Ah, bir böcek koleksiyonu.
Daha çok yuvası gibi. Merhaba. Ee, Ragatha. İsmin buydu sanırım, değil mi?
Hakikaten.
Ben burada buradayım. Ne?
Hey, dinle.
Bonnie mi?
Ben, ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana.
Ne oluyor arkadaşlar?
Ben ne yapsam bilemedim.
Aa!
Aa, hiç sorun değil. Ama şimdi acilen Caine'i bulman gerekiyor. O beni düzeltebilecek tek kişi ve, ve Kaufmo'yu.
Aa, anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
Aa, ben de pek emin değilim. Tek seçeneğin etrafı arayıp bağırmak gibi duruyor.
Aa, peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de. Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle olduğu için gerçekten üzgünüm.
Üzgün olun. Tamam.
Aa, şey, boş ver, sorun değil. Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım. Merhaba, Caine. Burada bir sorunumuz var.
Ne sorunu? <laughs> Abo. Nerede? Bu, bu ne? Burası neresi? Allah! Hı? Hı?
Caine?
Gel. Allah.
Aa!
Eee.
Ha, öyle mi olmuş? Yani bilirsin, sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan
Şey, ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Aa, yardım etsenize salaklar!
Çok kabasın Zooble. Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Ah be.
Aa, hep kaybediyoruz.
Evet.
Kaybet.
Tuttum. Oh.
Lan Kinger! Anasını sik...
Ben. Allah.
Eh, ona bir şey olmaz.
Saklan, saklan, saklan.
Kaçıncı dakikasındayız? yirminci dakikasına az kalmış. Ah! O ne? Maymun mu? Ay! Yedi adamı. Gitti. Oldu da bitti inşallah.
Tanrım, Caine'i nerede bulacağım?
Çıkış exit. Çıkışı bulamadın. Gözünden ses çıktı. Exit. Exit.
Kulağa çok saçma geliyor.
Evet.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim. Sadece
Kaldı bitmesine. Altı dakika.
Ah, neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım.
Ee, ne, nasıl, neden bahsediyorsun sen?
Neler oluyor?
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kaufmo soyutlandı mı?
Yok be, turp gibi.
Aynen bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çocuklar, çıkış şurada.
Allah'ım niye yürüyen merdiven ya?
Hanımlar önden. Dur, niye böyle bir şey dedim ki?
Kadınlar önden.
Bir saniye, Pomni burada bile değil. Tüm bunlar onun için değil miydi?
Sus biraz, yürüyen merdiveni duyamıyorum.
Kaçıyor. Reklam. Dijital Serik izliyoruz zaten. Evet. Devam. Hayır. Delirmeye başladı. Of, deliriyor. Deliriyor. Çıkıyor. Çıkıyor. Kaçıyor. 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 Çıkıyor. Hayır, hayır, sakın.
<laughs> Ah baba, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun.
Onlar buradan kaçmış.
Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu? Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak.
Biraz içlik odasına. Burada bir çıkış var.
Ucuz atlattık. Burada neler olmuş böyle? Aa doğru. Benim halt yemem.
Caine, Kaufmo bir çeşit Kafmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Hadi anacığım, selametle.
Gitti. Gitti ana gibi.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Teşekkür ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Acı çekiyorum burada.
Çek.
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler masada.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ki.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok. Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Ama ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitalog oldun sen?
Dijito ne?
Bitti. Bitti bu kadar. Dediğimiz şey bayağı uzun. Dünya dijital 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 cır cır Rus dijital di dijital dijital cırasut. Evet. Bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ve bye bye.
Like atıp abone olmayı unutmayın.